Kuss bin Sâide ve meşhur hitabesi. İbret almak dileğiyle. Yüce Allah Celle Celaluhu insanları ve cinleri hiçbir peygamber ve kitap göndermese dahi kendisini, varlığını, birliğini ve şeriksiz oluşunu bilecek bir kabiliyette ve donanımda yaratmıştır. Kuss bin Sâide kimdir? Galip bin Ebhar'dan rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Kuss bin Saide'ye merhamet etsin. O babam İbrahim oğlu İsmail'in dini üzereydi. Kuss bin Saide İyad kabilesinin reisiydi ve tevhid dini üzere muvahhid olup şair bir insandı. Onun Ukaz panayırında aralarında henüz kendisine peygamberlik verilmemiş olan Efendimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de bulunduğu bir cemaate yaptığı ve ahir zaman peygamberinin geleceğinden bahseden meşhur hitabesi pek ibretli ve hikmetlidir. Meşhur hitabe şöyledir. Ey insanlar! Geliniz, dinleyiniz, belleyiniz, ibret alınız. Yaşayan ölür, ölen fena bulur, olacak olur. Yağmur yağar, otlar biter, çocuklar doğar, anaların babaların yerini tutar. Sonra hepsi mahvolur gider. Vukuatın ardı arkası kesilmez, hepsi birbirini takip eder. Dikkat edin, söylediklerime kulak verin. Gökten haber var, yerde ibret alacak şeyler var. Yeryüzü serilmiş bir döşek, gökyüzü yüksek bir tavan, yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, giden gelmez. Acaba vardıkları yerden memnun oldukları için mi orada kalıyorlar, yoksa alıkonulup da uykuya mı dalıyorlar? Yemin ederim Allah'ın indinde bir din var ki şimdi bulunduğunuz dinden daha sevgilidir ve Allah'ın gelecek bir peygamberi var ki gelmesi pek yakındır. Onun gölgesi başınızın üzerine düştü. Ne mutlu o kimseye ki ona iman edip de o dahi ona hidayet eyleye. Vay o bedbahta ki ona isyan ve muhalefet eyleye. Yazıklar olsun ömürlerini gaflet içinde geçiren ümmetlere.
Ey insanlar! Gafletten sakının, her şey fanidir, ancak Cenab-ı Hak bakidir. Birdir, şerik ve naziri yoktur. İbadet edilecek yalnız O'dur. O doğmamış ve doğurmamıştır. Evvel gelip geçenlerde bizler için ibretler çoktur. Ey İyad kabilesi! Hani babalarınız ve dedeleriniz, hani müzeyyen kaşhaneler ve taştan haneler yapan Ad ve Semud, hani dünya varlığına mağrur olup da kavmine hitaben ben sizin en büyük Rabbinizim diyen Firavun ve Nemrut. Bu yer onları değirmeninde öğüttü, toz etti. Kemikleri bile çürüyüp dağıldı. Evleri de yıkılıp ıssız kaldı. Yerlerini şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi gaflet etmeyin. Onların yolundan gitmeyin. Her şey fani, ancak Cenab-ı Hak bakidir. Ölüm ırmağının girecek yerleri var ama çıkacak yeri yok. Küçük büyük herkes göçüp gidiyor. Herkese olan bana da olacaktır. Kuss bin Sâide bu güzel sözleri söylerken bahsettiği son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin orada bulunduğundan habersizdi. Az bir zaman sonra da vefat etti. Ancak kabilesi peygamberlik geldiğinde hiç tereddütsüz Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem iman ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Kuss bin Saide'nin Ukaz panayırında deve üzerinde yaşayan ölür, ölen fena bulur, olacak olur diyerek hutbe okuduğu hiç hatırımdan çıkmaz. Aranızda bu hutbeyi okuyabilecek kimse var mı buyurdular. Heyet o hutbeyi kabilelerinden hemen herkesin okuyabileceğini söylediler. Alemlerin efendisi buna çok sevindi. Orada bulunan Ebu Bekir radıyallahu anh da, "Ya Resulallah, o gün ben de oradaydım, söylediklerinin hepsi ezberimdedir" dedi ve hutbeyi baştan sona kadar okudu. Arkasından İyad kabilesinden biri kalkıp Kuss bin Saide'nin şiirlerinden okudu. Bu şiirlerde Peygamberimizin soyu olan Haşimoğullarından büyük bir peygamberin çıkacağı açıkça bildiriliyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kuss bin Saide hakkında şöyle buyurdular. Allahu Teala Kuss bin Saide'ye rahmet eylesin. O kıyamet günü ayrı bir ümmet olarak bahsolunacaktır.
Oysa biz, bize en büyük ve son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Yüce Kur'an gönderildiği halde gafiliz, cahiliz, muvahhidlikten çok uzakız. Yüce Allah'ın zatında birliğine inansak da esmalarında, fiillerinde ve sıfatlarında çoğu zaman ona ortaklar koşuyoruz. Çünkü Kur'an ve sünneti bütünlüğüyle tek ölçü almıyoruz. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi gafletten ve cehaletten rahmetiyle, lütfuyla kurtarsın. Amin.